Minecraft'ta bir şeyi yapmanın birden fazla yolu vardır. Ancak yine de aynı şey için tek bir en iyi yol vardır. Ve bu videoda sizlere en iyi seçeneklerden bahsedeceğim. Videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız hızlı bir şekilde Minecraft'ta yapıyor olabileceğiniz bazı yanlışlara bakacağız. Minecraft'ta bazen çok sayıda eşya eritmeniz gerekebilir ki zamandan tasarruf etmek istiyorsanız basit bir şekilde fırın sistemleri yapabilirsiniz. Ancak yakıttan da tasarruf etmek istiyorsanız kömür yerine kömür bloğunu tercih edebilirsiniz. Çünkü her ne kadar kömür bloğu dokuz kömürden yapılmış olsa da fırında yakıt olarak kullanıldığında on kömür kadar etki eder. Şey sanırım buna bakarak birlikten güç doğar diyebiliriz. Minecraft'ta eşyalarınızı yerleştirmek her zaman sorun olmuştur. Çünkü sandıklarınızı düzenlemek için saatler harcamadıysanız sandıklarınızın içi genelde bir sürü alakasız şeyle dolar. Ve ne yazık ki bunun için bir çözümüm olmasa da eşyalarınızı yerleştirecek bir yer arıyorsanız sandık yerine fıçı yapmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü sandıkların yapımına kıyasla fıçıların yapımı oldukça maliyetsizdir. Özellikle Minecraft'ın bir yirmi güncellemesiyle birlikte fıçıların yapımının sandıklardan çok daha maliyetsiz olduğunu söyleyebiliriz. Zombi piglinleri kullanarak altın farmı yapmak uzun bir hayatta kalma serisinde yapılması gereken farmlardan biridir ve altın elde etmek için oldukça güzel bir yöntemdir. Ancak bu farmı yaparsanız kısa süre içinde sandıklarınızın altın kılıçlarla dolduğunu görebilirsiniz ve bunları çöp olarak nitelendirip atarak onlardan kurtulabilirsiniz. Ancak böyle yapmaktansa altın kılıçları eriterek altın parçacıkları elde edebilirsiniz. Her bir kılıçtan tek bir altın parçası elde etmek oldukça verimsiz görünse de bunu otomatik hale getirerek az da olsa altın farmının verimini artırabilirsiniz. Birazcık Minecraft bilgisi olan herhangi biri Minecraft'a başladığında ilk olarak tahta kazma yapması gerektiğini bilir. Ancak ne yazık ki tahta kazma üç taş kazdıktan sonra hemen atıp kurtulmak isteyeceğiniz bir eşyaya dönüşür. Ancak tahta kazmayı atıp kurtulmaktansa onu fırında yakıt olarak kullanabilirsiniz. Aslında bunu yapmak yeterince verimli olmasa da ilk yaptığınız aleti uğurlamak için gayet güzel bir yoldur. Minecraft'ta bir maden girişini üç blok yükseklikte yapmak oldukça yanlıştır. Yani demek istediğim öylesine üç blok üç blok kazarak maden yapmak kolay ve pratik bir yöntemdir. Ancak devamlı kullandığınız bir maden girişi ise bu uzun vadede sizi sinir edecektir. Çünkü bu tarz maden girişlerinden yukarı çıkmak oldukça sinir bozucudur. O yüzden devamlı kullandığınız maden girişlerinin tavanını biraz yükselterek ve zeminine merdiven döşeyerek girişlerinizi daha rahat bir hale getirebilirsiniz. Güven bana, kafam bunun için sana teşekkür edecek. Muhtemelen birçoğunuz matematiği sevmiyorsunuzdur. Yani doğruyu söylemek gerekirse ben de matematiği aşırı seven biri değilim. Ancak bazen temel matematik oldukça yararlı olabiliyor. Örneğin kütüğü yakıt olarak direkt olduğu şekilde kullanıyorsanız yanlış yapıyorsunuz demektir. Çünkü kütüğü kalasa çevirerek verimliliğini dört kat artırabilirsiniz. Bu kadar basit bir şey yaparak verimliliği dört kat artırmak şaşırtıcı olsa da oldukça hoş bir özellik. Altın piglinlerle takasta kullanıldığı için oldukça değerli bir eşyadır. Ve muhtemelen oyunun başındaysanız piglinlerle takas yapmak için altın madenciliği yapmanız gerekmektedir. Ve muhtemelen çoğunluğunuz bunun için nether altın cevherlerini verimlilik kullanarak kazıyordur. Ancak verimliliği artırmak istiyorsanız ipeksi dokunuşla onları kazıp daha sonra onları fırında eritmeniz gerekmektedir. Bu şekilde altın elde etmek daha zahmetli olabilir. Ancak verimliliği artırmak istiyorsanız bu zahmete katlanmanız gerekmektedir. Madencilik yaparken mağaraları aydınlatmak kesinlikle iyi bir fikirdir. Ancak meşalelerinizi nereye yerleştirdiğinize dikkat etmeniz gerekmektedir. Çünkü meşalelerinizi yere yerleştirirseniz bazı senaryolarda İşlevsiz kalabilirler. Örneğin bir blok kazdığınızda arkasından su çıkarsa su akıp yere koyduğunuz meşaleleri kırabilir ki bu kısa süreliğine de olsa hiçbir şey görememenize neden olabilir. O yüzden meşalelerinizi yere koymaktansa duvara koymayı tercih edebilirsiniz. Çünkü bu şekilde yanlışlıkla kırılma ihtimallerini oldukça düşürebilirsiniz. Minecraft'ta yeni başladığınızda zırhlarınız vesaire çok iyi olmadığı için çoğu zaman bir spawner'a rastladığınızda sandıkları almak için onu kırıyor olabilirsiniz. Ancak bu sadece kısa vadede işinizi görecektir. Çünkü spawnerları kullanarak bir farm yapmak istediğinizde gidip başka bir tane bulmanız gerekecektir. Ancak ilk başta birazcık uğraşıp meşale kullanarak spawner'ın çalışmasını engellerseniz dilediğiniz zaman oraya yeniden gelip bir farm yapabilirsiniz. Muhtemelen gerçek hayatınızda dağınık biriyseniz ebeveynlerinizden etraf toparlamanız gerektiğini duymuşsunuzdur. Ve eğer Minecraft oynarken de eşyalarınızı sağa sola atıyorsanız bunu bir daha yapmadan önce tekrar düşünmek isteyebilirsiniz. Çünkü kazdığınız blokları toplamazsanız veya envanterinizi boşaltmak için envanterinizdeki eşyaları yere atarsanız bir zombinin sizi onu öldürmeyene kadar yok olmamasını sağlayabilirsiniz. Çünkü zombiler ellerinde bir eşya tuttuklarında aynı isim etiketiyle adlandırılmış gibi despawn olma özelliğini yitirirler. O yüzden eşyalarınızdan kurtulmak istiyorsanız onları yakmanızı öneririm. Minecraft'ta büyük bir inşaat yapmak bazen zorlayıcı olabiliyor. Özellikle ne yaptığınızı bilmiyorsanız. Ancak yine de ne yaptığınızı bilseniz bile büyük yapılar çok fazla malzeme isteyeceği için bunu karşılayamayabilirsiniz. Ancak yine de yapılarınızda genellikle kırık taş kullanıyorsanız bunu tam otomatik farmlarla elde edebilirsiniz. Ancak yapılarınızda diorit vesaire gibi eşyalar kullanmak istiyorsanız bunları farmlayamayacağınız için madencilik yapmanız gerekir. O yüzden oyunun başlarında elde ettiğiniz kırık taşları stoklamazsanız bile diorit vesaire gibi farmlayamayacağınız blokları atmamanızı ve onları gelecekte kullanacaksanız sandıklarda muhafaza etmenizi öneririm. Minecraft'ta bir şeyler inşa ederken merdiven kullanarak onları çok daha güzel göstermeye çalışmak oldukça güzel bir yöntemdir ve aynı zamanda oldukça maliyetlidir. Özellikle onları craftlamak için eşya yapma masası kullanıyorsanız yanlış yapıyorsunuz demektir. Çünkü Minecraft'ın en eski sürümlerinin aksine oyunda merdivenleri craftlamanız için taş kesici bulunuyor. Yani kısacası aynı miktarda malzeme kullanarak daha fazla malzeme üretmek istiyorsanız taş kesici tam da size göre. Minecraft'ta creeper'lar etrafı dağıtabildikleri için oldukça sinir bozucudurlar. Özellikle evlerinizin yanında patladıkları zaman çok daha sinir bozucu olabiliyorlar. Çünkü evinizi tamir etmeniz ve o açılan deliği kapatmanız gerekir. Ancak devamlı kullandığınız bir yerde patlamamışsa orayı öylece bırakıp terk edersiniz. Ki bu kendi dünyanızda pek sorun olmasa da çok oyunculu bir sunucuda oynuyorsanız diğer insanlar için sorun olabilir. O yüzden sunucuda oynarken sizin yüzünüzden bir creeper delik oluşturursa onu kapatmadan orayı terk etmeyin. Güvenin bana, bu diğer oyuncuların size nefret etmemesi için yapmanız gereken şeylerden biridir. Köyler Minecraft'taki oldukça değerli bir oluşumdur. Çünkü sandıklardan bulabileceğiniz eşyaların yanı sıra köylerden köylüler elde edebilirsiniz. O yüzden köylüleri kaybetmek istemiyorsanız gece olduğu zaman hemen uyumanız gerekmektedir. Çünkü gece olduğunda zombiler yüzde on ihtimalle bulunduğunuz köye kuşatma yapabilir. Ki bu oyunun başındaysanız ve köylüleri güvenceye almadıysanız köylülerin zombiler tarafından öldürüleceği anlamına gelir. O yüzden köylülere ihtiyacınız varsa köylerdeki yatakları yağmalamayın ve gece vakti köylerin etrafında boş boş dolaşmayın. Minecraft'ta yeni bir dünyaya ilk başladığınızda aşırı şanssız değilseniz etrafınızda ağaç bulmak zor Değildir. Ancak yine de etraftaki ağaçların sadece kütüklerini toplayıp geçerseniz etrafınızdaki araziyi kısa süre içinde çorak bir araziye dönüştürebilirsiniz. Ki bu da tekrardan kütüğe ihtiyacınız olduğunda bulunduğunuz konumdan birazcık daha uzaklaşmanız gerektiği anlamına gelir. O yüzden bulunduğunuz konumdan çok uzaklaşmak isteyen biri değilseniz kırdığınız ağaçların yerine fidan ekebilirsiniz. Minecraft'ta köylülerle ticaret yapmak oldukça faydalı bir özelliktir. Ancak yine de doğrudan köylülerle alışveriş yapıyorsanız yanlış yapıyorsunuz demektir. Çünkü bir köylüyle ilk alışverişinizi yapmadan önce sattığı ürünleri deneme yanılma yöntemiyle sizin için en iyi olan hale getirmeli ve bu ürünleri ucuza alabilmek için köylüyü zombiye dönüştürmeli ve ardından tedavi etmeniz gerekmektedir. Aksi takdirde ucuz alışveriş yapabilmek için köyün kahramanı efektinin üzerinizde bulunması gerekmektedir. Renkli yün elde etmek için beyaz koyunları kırpıp ardından elde ettiğiniz yünleri eşya yapma masasında boyuyorsanız yanlış yapıyorsunuz demektir. Çünkü boyayı yün üzerinde kullanmaktansa koyunlar üzerinde kullanarak renkli yün elde etmek çok daha verimlidir. Çünkü bu şekilde tek bir boyayla bir gün boyamaktansa tek bir boyayla uzun vade sınırsız yün elde edebilirsiniz. Çoğu Minecraft oyuncusu kritik vuruşları kullanmayı bilse de P V P'de pek kullanmaz. Çünkü P V P'de kritik vuruşlar o kadar da kullanışlı değildir. Ancak P V P'nin aksine normal oyunda kritik vuruşlar oldukça kullanışlıdır. Çünkü örnek gösterecek olursak bir netherite kılıçla bir yağmacıyı üç vuruşta öldürebilirsiniz. Ancak kritik vuruşu kullanırsanız bu sayıyı ikiye düşürebilirsiniz. Ki böyle yaparak sizin için önemli olan iki şeyden, zamandan ve silahınızın dayanıklılığından tasarruf edebilirsiniz. Bir redstone sistemi oluşturmak bilginiz yoksa oldukça zor bir iş olabilir. O yüzden bunu YouTube'dan videolara bakarak kolaylaştırabilirsiniz. Ancak o videoları yanlışlıkla redstone sisteminizi bozduğunuzda size fayda sağlamayacaktır. Yani kısacası demek istediğim, redstone sisteminizin altında bulunan bloklar doğal olarak dünyada bulunan bloklarsa onları yanlışlıkla kırıp redstone sisteminizi bozabilirsiniz. Ve bunun en kötü tarafı bunu fark etmeyebilirsiniz. O yüzden redstone sisteminizin etrafındaki blokları özel bloklarla değiştirerek yanlışlıkla redstone sisteminizi bozmanızın önüne geçebilirsiniz. Minecraft'ta zarar verme iksiri kullanıyorsanız onu nasıl yaptığınıza dikkat etmenizi öneririm. Çünkü zarar verme iksirini şifa veya zehir iksirini kullanarak oluşturabilirsiniz. Ki bu zarar verme iksiri için parıldayan karpuz veya örümcek gözü kullanabileceğiniz anlamına gelir. Yani kısacası demek istediğim, pek bir işe yaramayan örümcek gözünü kullanabilme şansınız varken zarar verme iksiri oluşturmak için boş yere altınlarınızı kullanmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilir. Gelişme sürecimizi hızlandırmak için videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.